Geliyor. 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 Geldi. Hortum görüyor musun?
Harbi mi lan?
Sandalyelere bak nasıl gidiyor.
Abi ciddi olamazsın ya. <laughs> Ya ya ne yapıyor? Sanki okumuş gibi adam.
on dokuz Şubat Pazar günü e, saat on ikiye on kala sabah kahvaltı servisi bittikten sonra misafirler, hava da çok güzel. E, teras bölümünde otururken iskele bölümünde e, bir anda bir fırtına çıktı. Sandalyeler, bütün servis, her şey havaya uçuştu. İnanılmaz kaç, kaçıştı insanlar. Muhtemelen bunda deprem korkusunun da çok e, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar anında çok tedirgin oldular ve bir anda e, restoran bir anda kapanır hale geldi.